Hemen onun adını söyle.
Bacon.
Birisi her adını söylediğinde gençleşeceksin.
Nasıl yani?
Sonsuza kadar yaşlı olduğunu düşünsene Bacon.
Gün sonuna kadar bebek olmazsa sonsuza kadar yasaklanır.
Koşsam iyi olacak. Kazanan bu harika arabayı alır.
Sen ciddi misin?
Tebrikler, sen kazandın. Adımı söyle, bu efsane araba senin olsun.
Adını söylemek istemiyorum.
Nedenmiş o?
Bu külüstür arabadan nefret ettim.
Peki ya bu araba olsa?
Senin adın Bacon.
Doğum gününe kimi davet ediyorsun?
Annem, arkadaşlarım ve Tung Tung Sahur.
Birini unutmuyor musun?
Hayır, eğer zeki olsaydın seni davet ederdim. Ama değilsin, ha ha ha.
Oğlum, Bacon'ı partiye davet ettin mi?
Of anne ya.
Ben ne yaptım ki?
Annen o kıyafetleri çöplükten mi buldu? Ha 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 ha.
Lütfen adımı söyler misin?
Asla olmaz. Gün sonuna kadar bebek olmazsan yasaklanacağını duydum.
Lütfen, çok fazla zamanım kalmadı.
Mert yine sana zorbalık mı yapıyor?
Cappuccino, benim adım ne?
Kafana taş falan mı düştü?
Sadece hemen adımı söyle.
Adını söylerim ama herkes videoyu beğenirse.